Biraz da daha önceki videoya sinirlendim çünkü gerizekalı gerizekalı bir videoda 3-4 tane reklam veriyorlar anasını avradını ettiklerimin. Oyun mu oynatıyorlar bize? Ekran mı erimek için mi yapmışlar oyunu? Oynatmak için mi yapmışlar belli değil. Oyunun grafikleri kötü adamlar, anlıyor musunuz? Yani insanın sinirini bozuyorlar bari. Tamam, reklam kon. Bir tane kon. Hep sürekli kolay reklam vermem ki ya. Oyuna başlıyorum. İki tane reklam. Oyun başka seviye atlıyorum. Yine iki tane reklam. Yani bir tane seviye için iki tane reklam izliyorum. Mantıksız değil mi? Hani bir kere izlet kanka başlarken, ondan sonra diğer seviye geçtikten sonra diğer seviye bittikten sonra yine bir tane reklam izlet. Ama sen başladan önce bir tane, başladıktan sonra bir tane, iki tane, üç, dört tane, ama okuyayım bu ne ya? Bayağı çok sıkıyorlar. İnşallah bu iyiler bu video. Okey dedim, bu da mısın hiç beni? Yani ben küçükken ne güzel izlerdim lan. Tek kişi kanka. Okey. Thomas en güzeli. Tamam mı dostum? VS atalım kanka, sıkıntı yok. Yakarım onu, yakarım yakarım. Thomas ve arkadaşlar yarış başlasın. Arkadaşım var ya, deşeceğim deşeceğim. Oğlum oyun güzel yapmışlar lan. Bak grafikler harika. Tek kelimeyle. Harika. Onda yük var. Biz sanki geçeriz gibi ya. Ya şöyle bas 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 bas. Oğlum nasıl olacak lan bu? Geçemiyoruz da. Bastı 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 bas. Bas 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 bas.
Tap on the stunt button to perform a trick. Impressive tricks will grant you a short speed boost.
Bas kanka bas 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 bas. Uhu, oha. Yuh ayıcık bom bom.
Winner!
Yarış başlasın. Uhu, ikinci rounda geçelim kanki. Onu da edelim. Gidelim ondan sonra video durduralım. Başka video çekelim çekelim. Arkadaşlar bundan sonra günde iki tane video etmeyi düşünüyorum. Hı hı. Aç bakalım kartı. Okay, let's go. Oh shit, have to wait. Seni de deşeceğim kanki. Sıkıntı yok inşallah. Daha da büyük konuşmasa zor olduk. Zor olmayayım.
Go! Perfect start.
Vay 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 vay, önde başladık, önde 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 gidiyoruz, önde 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 önde. Bas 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 bas. Yetişti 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 yetişti, bas. Bas kanki, bas sonuna kadar bas. Onu deşeceğiz. Onun var ya hayatını karartacağız kanki. Yuhi uhuhu. Aha yetişemedi mi? Ta ne kadar kanki. Gerek olsun yaşlı kurt. Onu bekledik. Aslanım benim, senin ben. Ay ya. Senin ben duruşuna kurban. Thomas. Sıra sende mi? Tamamdır. Seninle yenelim. İnşallah yeneriz. Sıkıntı yapmazsın kanka. Bakacağız. Göreceğiz. Kimin şeyi daha büyük. Oğlum beni yenecek gibi lan. He? He lan. Çok yakınımda, aşırı yakınımda beni geçecek gibi görünüyor. Zor olmayalım, zat olalım. <laughs> Zat zat zat. Hızlı hızlı vurdu vurdu vurdu. Tamamdır. Vay, bu biraz sıkıntılıydı kanka. Biraz zoradı açıkçası. Korktum beni yener diye. Sonunda bir şeyler yapar diye düşündüm. Ama yapamadı. Aslanım benim, senin var ya. Duruşuna kurban, duruşuna duruşuna. Hah, o adam geldik. Açıldı mı o şey? Vay aslanım benim. Şimdi ne yapalım? Bize bu gotayı kanka. Tamamdır reis. Bak şu bizi kurtarıyor kanka, anlıyor musun? Zor zamanımız zor bizim yanımız oluyor. Anlayacağın. Tekrar seninle karşılaştık. Karşılaşalım bebeğim, sıkıntı yok. Ama bu kez daha güçlü geldi yerlerimize. Ben farkındayım. Bir dahaki sefer hıza verelim kanka. Çünkü hız önemli. Şu gaz önemli, şu gaz. Bas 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 bas. Dediğin gibi gaz önemli kanka. Oo, şey tam yakınımızda kanka. Geçmesine izin vermemeliyiz. Bas kankam. Aa, sonuna kadar aslanım benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bayağı bir yarış kazandık. Bu video iyi bir izlenme, iyi bir like gelirse devamı gelecektir. Seviliyorsunuz. Hu. Allah'a emanetsiniz pampalar.